Çocuğumuz, ailemiz çocuğunun özel gereksinimli olduğunu rapor alarak e, tespit edilmiş oldu. Daha, daha sonrasında hocam e, bir kişi, bir Türk vatandaşı özel gereksinimli bir birey olduğu zaman hangi yasal hakları almış oluyor?
Hı hı. Yani eğitim, sağlık ve sosyal hakları var. Yani aslında biz üç ana başlık olarak e, düzenleyebiliriz. E, sağlık dediğiniz, sağlık hakkı dediğiniz e, bunlar yani artık bir e, engellilik e, veri tabanı oluşturulmaya başlandı.
Hı hı.
Bu zaten hep vardı ama hep bir e, şey oluyordu, yani sürekli güncellendi vesaire. Yönetmeliği de yeni bir iki sene önce tekrardan güncellendi, yapıldı. E, ve orada mesela veri tabanına kayıt olduğu zaman e, işte o sosyal haklardan e, daha kolay da faydalanabiliyorlar. Yani o kayıt olması zorunlu değil. E, ama kaydoldukları zaman işte engelli kimlik kartını alabiliyorlar. Hani gösterebilecekleri bir kart oluyor. Sosyal yardımlar zaten var. Biliyorsunuz engelli maaşı, evde bakım e, parası gibi, evde bakım ücreti gibi. Ki bunların da yönetmelikleri, özellikle evde bakım ücretinin yönetmeliği yeni değişti. Fakat yeni bir sistem getirmedi aslında. Yani o, o konuda çok insanlar şey oldular. E, bir e, ikileme düşüldü o noktada. Yani denildi ki e, şimdiden işte çok farklı bir sistem getirildi, çok daha detaylı bir inceleme yapılıyor falan. Hayır, aslında var olan inceleme yönetmeliğe eklendi. E, aynı e, yirmi yirmi iki sayılı engellilere maaş verilen, e, engelli maaşı verilen kanunda olan aslında bu e, şeyler e, aynısı, o değerlendirme kıstaslarının aynısı yönetmeliğine de girdi. Evde bakım yönetmeliğine de girdi. O yüzden aslında iki usul arasında bir değişiklik yoktu. Kaldı ki evde bakım parası, evde bakım ücreti içinde benzer değerlendirmelerden geçiliyordu. Sosyal yardımlardan faydalanabiliyorlar. E, artık işte elektrik, su gibi, doğalgaz gibi özelleştirilmesine rağmen e, ya da telekom gibi, yani hani iletişim ondan sonra şeyleri gibi, araçları gibi oradaki faturalardan belli bir takım indirimleri olabiliyor. E, bunları takip etmeleri lazım. Net bir şekilde vardır ya da yoktur diyemiyorum. Çünkü bu hizmetler özel hizmetler oldukları için e, o elektrik, su ya da e, doğalgaz e, aldıkları e, şirketin e, sitesine girerek bunu teyit etmeleri gerekiyor. Ulaşımda ondan sonra çok iyi e, indirimleri olabiliyor. Refakatçi kartı e, ücretsiz olarak refakatçileriyle beraber kullanabiliyorlar. Refakatçi kartını e, yalnızca kişiyle beraber, o engelli e, bireyle beraber ulaşımdan faydalanabiliyorlar. Bu da daha önce refakatçi kartları biliyorsunuz tek başına da kullanılıyordu. Artık e, kendi belediyelerin aldıkları kararlar neticesinde o da kullanılamıyor. O biraz inisiyatife bağlı bir durum. Sosyal haklar aslında bu şekilde. Basitçe Ö T V, M T V indirimleri olabiliyor e, ya da muafiyetleri de olabiliyor.
Hocam,
Orada raporunuzun oranı da önemli.
E, bunlara zaten hani daha detaylıca da şeyde öbür e, yayında da bahsetmiştik. E, orada kişinin çocuk olup olmaması bir önem taşımıyor açıkçası. Çünkü çözgerinde ek iki diye o yönetmeliğin ikinci iki numaralı ekinde bir mevzuatla uy- uyumlulukta e, kullanılacak e, şey var, tablo var. Ve orada bize özel gereksinim durumlarını açıklarken yanında da e, işte mevzuatla uyumluluğunda e, kullanılacak e, şeyi söylüyor, oranı söylüyor, tekabül eden oranı söylüyor. O yüzden artık e, böyle bir e, şeyle karşılaşıyoruz. Yani mesela özü, özel koşul gereksinimi vardır e, ibaresi, yani Ö K G V denilen işte yüzde doksan doksan dokuza tekabül ediyor. İşte belirgin özel gereksinimi vardır, işte orta düzeyde, hafif düzeyde vesaire diye böyle, ya da özel gereksinimi vardır mesela. Ö G V dediğimiz yüzde yirmiye tekabül ediyor gibi aslında böyle e, oranlarla da zaten Ö T V ve M T V indirimlerinden ya da bu bahsettiğim sosyal haklardan da faydalanabiliyorlar. Sağlık noktasında da e, kayıt sorumluluğu bazen oluyor bu arada. E, çünkü kayıtlı olarak zannettiğim müvekkillerim kayıtlı olmamış oluyor e, M H R S sistemine. E, ya da geç, herhalde geçerli bir rapor olmadığı zaman siliyorlar mı? O kısmı tamamıyla şey bir bilgi, dipnot bir bilgi. O yüzden hani kendi bakanlığın iç işleyişi olduğu için oraya bir şey diyemeyeceğim niye kaldırdıklarına dair ama mesela öncelik sıraları oluyor biliyorsunuz. Randevularda olsun ya da işte şeylerde olsun gittiğiniz zaman e, randevusuz bazı hastanelerde, bazı branşlarda kabul edilebiliyorsunuz. E, ya da öncelikli olarak muayene olabiliyorsunuz. E, üniversite hastanelerinde örneğin bazen öncelik tanınıyor, bazen tanınmıyor. Çünkü üniversite hastaneleri yalnızca Sağlık Bakanlığı'na bağlı olmadığı için e, onların e, kendi iç işleyişleri daha da farklı. Bazı üniversite hastaneleri sizin e, önceliğinizi kabul ediyor, bazıları etmiyor. E, o yüzden hani kesin ben önceliğim kabul edilmiştir diye e, çok şeyle karşılaşıyoruz. Böyle bir e, kanla zanıyla zanla gidince olmuyor bazen. E, araştırmakta onu, yani kendi ilinizdeki hastaneler boyutunda araştırmakta fayda var. Eğitim hakkı dediğiniz aslında çok uzun, ne kadarını anlatayım çünkü çok önemli bir konu. Ben hatırlayamadım spesifik olarak eğitimle ilgili bir sorumuz var mıydı diye. Var mıydı eğitimle ilgili?
Ben genel hakları yazmıştım hocam.
Hı hı.
Ee, sağlık, eğitim ve sosyal haklar olarak da alta parantez açmıştım.
Hı hı.
Hani e, eğitim hakkından da tabii ki bahsedelim. Şöyle sağlıkta e, belki şöyle bir ekleme yapabiliriz. Bir bez e, raporu var, kardeşimden biliyorum. E, işte ücretsiz bez temin edebiliyorlar.
Evet, S G K'da.
E, Evet, evet, o aklıma geldi. Ee, yine dediğiniz gibi öncelikli muayene hakkı var. Ee, bazen bu bilinmiyor da veya e, bazı uygulama yerlerinde hani gözden de kaçabiliyor. Ama ben burada ailelerin açıkçası bunu gidip ifade etmelerini ve bu konuda e, hani onlara sunulmadan kendilerinin de talep etmeleri gerektiğini düşünüyorum. E, hatta ben tabii ki bu bunu yaşayan birisi olarak da böyle karşılaştığım durumlarda e, siz neden bekliyorsunuz, öncelik hakkınızı talep edin diye yönlendirme de yapıyorum hastanelerde. E, hem bizi dinleyen e, herhangi bir özel gereksinim yakını olmayan bir birey varsa da e, kendi bu durumda olan ailelere bu hakkını e, hatırlatabilir. Mesela bankalarda var mı böyle bir öncelik? E, ya da işte P T T'dir, bankadır, vergi daireleridir. Bunu ben bilmiyorum hocam. Siz biliyor musunuz?
Ben bankalarda ve P T T'de karşılaşmıştım açıkçası.
Hı hı.
E, fakat devlet dairelerinin hepsinde vardır diye tahmin ediyorum. Yani vergide de karşılaştım diye hatırlıyorum. Çünkü şeyde de mesela adliyelerde de örneğin var.
Hı hı.
E, altmış beş yaş ve üstü ve engelli olarak geçiyor. Ondan sonra o sıra numaralarında onu özellikle e, basarak özel bir sıra alabiliyorsunuz.
Hı hı.
E, bankalarda da var diye biliyorum aynı zamanda.
Evet. Ya da yoksa bile yine bunun talep edilmesini, yani orada kişilerin bilgisi yoksa da bunun izah edilip e, durumlarının ve beklemekte zorlandıklarının da ifade edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bazı haklar verilmez alınır <laughs> diye düşünüyorum <laughs> hocam.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
E, eğitim hak konusuna girelim. Şeyi söyleyecektim.
Hı hı.
Bu faturalandırma ya da faturalardaki indirimlerde belediye bazlı değiştiğini ben de biliyorum. Mesela İstanbul'da daha böyle yaygınken su, elektrik falan, e, e, suda özellikle bir yüzde elli indirim gibi bir uygulama varken her belediyede bu olmayabiliyor.
Hı hı.
Yine bu da belediye bazlı araştırılıp ulaşılabilir. Burada şey sormak istiyordum hocam.
Hı hı.
E, su faturasının özel gereksinimli bireyin üstüne mi olması gerekiyor? Yoksa ailede özel gereksinimli birey olduğu zaman işte babasına ait bir e, su faturasına da e, indirim yapılabiliyor mu?
Hı hı.
Ben kişinin üstüne, ben de öyle biliyorum.
Benim bildiğim üzerine olması gerekiyor. Üzerine olması gerekiyor.
Hı hı, ben de öyle biliyorum.
Üzerine olması gerekiyor.
Evet, e, belki yine bu da e, ailelerin gidip kendilerinin hani aslında buralara e, talep ve başvurularla, dediğim gibi yani biraz kendilerinin uğraşmasıyla e, kazanabileceği haklar. Zaten yayının amacı da o. Hani birbirimizi, ailelerimizi bu şekilde bilgilendirmek ve hani çünkü insanlar zaten özel gereksinimli bir çocuğa sahip olduklarında e, öngöremedikleri bir sürece girmiş oluyorlar.
Hı hı.
Ve bu süreçte e, hani bu yayınlarla yapmak istediğimiz hep e, aynı amaç. Yani bir o rotada birbirimize destek olmak, ailelere destek olmak. Çünkü gerçekten e, ben kendi ailemden biliyorum. Ö T V muafiyeti dışında e, hiçbir şey kullanmadık. <laughs> Bir de bez yardımı, e, o da aile hekimliğinden bir yönlendirme yapılmıştı ve o şekilde alındı. E, ben bu konuda e, ailelerin mutlaka bir derneğe de üye olması gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda dernek e, kısmının e, çok fazla aileleri beslediğini ve yönlendirdiğini düşünüyorum. Keşke tek bir dernek olsa da aileler böyle hep bir arada tutunsa, hep bunu hayal ediyorum. E, ama dernekçilik de yine bu anlamda çok önemli. E, buralardan da çünkü bilgi kaynağı elde edebiliyorlar.